Bir kadının bedeni, dudaklarının asla dile getirmeye cesaret edemeyeceği gerçekleri ortaya koyar. Ve erkeklerin çoğunun tökezlediği yer tam da burasıdır. Kelimelere güvenirler. Konuşulan dile tutunurlar. Her cümleyi çözümün orada, açık, net ve şüphe götürmez bir şekilde yattığı gibi didik didik ederler. Ama gerçek çok daha acımasızdır. Bir kadını çekici olmadığınız, çekingen olduğunuz veya deneyimsiz olduğunuz için kaybetmezsiniz. Onu bedenini yorumlayamadığınız için kaybedersiniz. Ve o bunu hisseder. Açık işaretleri göz ardı ettiğinizi hisseder. Tamamen açık olan bir sinyalin önünde durakladığınızı hisseder. Baktığınız halde gerçekten göremediğinizi hisseder. Modern erkeğin en büyük duygusal tuzağı, sinyalleri yanlış yorumlama korkusudur. Bir hamle yapıp reddedilme korkusu duyar. Bir gülümsemenin kendi görüşüne göre hiçbir anlam ifade etmediği halde anlam taşıdığını varsaymaktan korkar. İlerleyip itici görünmekten korkar, geri çekilip çekingen görünmekten korkar. Ve bu korku ortamında her hareketi bir bilmeceye dönüşüyor. Her bakış bir labirent oluyor. Her sessiz an bir tehlikeye dönüşüyor. Bu adam kendi kaderinin gerisinde kalıyor. Kadının ilgisini ancak o uzaklaşmaya başladığında anlıyor. İleri gitmesi gerektiğini ancak fırsat ortadan kalktığında fark ediyor. Carl Jung, bilinçaltının semboller aracılığıyla kendini gösterdiğini belirtmiştir. Ve beden dili tam olarak budur. Bir sembol. Duygularının filtrelenmemiş, yumuşatılmamış, pazarlık yapılmamış bir ifadesi. Bir kadın nadiren ne hissettiğini doğrudan söyler. Sizi aldatmaya çalıştığı için değil, çünkü kadın ruhu doğrudan işlemez. Bedeni, kelimelere dökmediği şeyleri iletir. Beden niyeti iletir. Beden merakı iletir. Beden özlemi iletir. Bedenini okumak, bilinçaltının kilidini açan anahtardır. Bu dili kontrol etmeden karanlıkta yol alırsınız. Bu yeteneğin gücü, size kimsenin öğretmediği bir gerçeğe dayanır. Bedenini yorumladığınızda etkileşimin hızını yönlendirirsiniz. Ne zaman ısrarcı olmanız gerektiğini, muhtaç görünmeden nasıl davranmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ne zaman geri çekilmeniz gerektiğini, kırılgan görünmeden nasıl davranmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ne zaman ortadan kaybolmanız gerektiğini, çünkü o hazırlıklı değil ve ne zaman ortaya çıkmanız gerektiğini, çünkü o sizi farkında bile olmadan çağırıyor, biliyorsunuz. Beden dilini yorumlamak sizi manipülatör yapmaz. Sizi, daha önce kör olsanız bile, zaten gelişmekte olan oyunu nihayet anlayan biri yapar. Beden dilini çözmek, duyguları sadece sözlü katmanlardan çözmeye çalışırken, teslim ettiğiniz gücü geri kazanmak anlamına gelir.
Bilim, erkeklerin yaşam deneyimlerinin zaten ilk elden hissettiği şeyi destekliyor. Albert Mehrabian, duygusal iletişimin büyük kısmının sözlü olmadığını gösterdi. Duygusal ağırlık, kelimelerin kendisinden çok ses tonunda ve beden dilinde yatmaktadır. Söyledikleri yanıltıcı olabilir. Beden dili ise gerçeği ortaya koyar. Sadece konuşmaya güvendiğinizde gerçekten paylaşılanların yüzde yetmişini göz ardı edersiniz. Siz bu yüzeysel seviyede işlev görürken, temel ipuçlarını çözebilen başka bir adam sizi zahmetsizce geçiyor. Tam doğru zamanda öne geçiyor. Tam doğru zamanda geri çekiliyor. Sizin kaçırdığınızı fark ediyor. Bugün bu görüşü nasıl aktive edeceğinizi göstereceğim. Gerçek, algılanabilir, güvenilir sinyalleri ortaya çıkaracağım. Böylece şansa, spekülasyona veya hayalperestliğe güvenmeyi bırakacaksınız. Kadın bedenini nasıl doğru bir şekilde yorumlayacağınızı göstereceğim. Fırsat penceresi kapanmadan önce hareket etmeyi, dudakları hala belki dese bile bedeni evet sinyali verdiğinde hareket etmeyi. Bir kadının bedenini yorumlamak isteğe bağlı değil, duygusal hayatta kalma meselesi. Ve bu videodan başlayarak bir daha asla körü körüne hareket etmeyeceksiniz. Sizi kör eden hata, sadece söylediklerini duymak ve yaptıklarını görmezden gelmekten kaynaklanıyor. En büyük erkek kör noktası, az fırsattan değil, apaçık olanı fark edememekten kaynaklanıyor. Kararsız erkek, bir kadının sözlerine sanki gerçekliğe dair doğru rehberlermiş gibi sarılıyor. Kadının kimseyi aramadığı iddiasını duyuyor, ancak ona nasıl sürekli yaklaştığını fark etmiyor. Utangaç olduğu yönündeki ifadesini kabul ediyor, ancak gözlerindeki parıltıyı gözden kaçırıyor. Konuşurken gözleri parlıyor, sözleri gerçekmiş gibi ele alıyor ve hareketleri sanki beden dili önemsizmiş gibi geçiştiriyor. Bu hata onu sosyal olarak uyumsuz kılıyor. Harekete değil, hikayeye tepki veriyor. Yüzeyle yetiniyor ve derinlikleri göz ardı ediyor. Gerçek dünyadaki kullanımı basittir. Her karşılaşmada kendinize sessiz bir soru sorun. Beden dili sözlerini destekliyor mu yoksa çelişiyor mu? Bir kadının duygusal durumunun büyük bir kısmı asla dil yoluyla iletilmez. İnsan etkileşimi çoğunlukla sözsüzdür ve kadınlar erken yaşlardan itibaren yargıdan, çatışmadan ve kırılganlıktan kaçınmak için konuşmada incelik öğrenirler. Böylece bedenleri mevcut en gerçek kanal olarak ortaya çıkar. Ağız haklı çıkarırken beden açığa çıkarır. Ağız yumuşatırken beden itiraf eder. Gerçek küçük bir jestte saklıdır. Yakınlık, gövde açısı, el yerleşimi, göz odağı, hepsi tek bir kelimeden önce iletişim kurar. Gerçek dünyadaki kullanımı basit ama güçlüdür. Önce bedeni izleyin, sonra konuşmayı.
Gövde hizalaması kibar bir gülümsemeden daha önemlidir. Huzursuz eller sayısız gerekçeden daha fazlasını ortaya koyar. Gözler yüksek sesle söylemeye cesaret edemediği her şeyi ifade eder. Çekim kendini açıkça belli etmez. Birçok erkek ilginin bir gülümseme, kıkırdama veya övgüyle gösterildiğini varsayar. Bunlar kadın ifadesinin en yüzeysel seviyeleridir. Özlem, çok daha incelikli, çok daha fiziksel, çok daha güvenilir ipuçlarıyla ortaya çıkar. Vücudunun hafifçe size doğru eğilmesi, başkalarıyla konuşurken bile ayaklarının size doğru yönelmesi, sözlerinizi daha iyi duyabilmek için başının açılı olması, tekrarlanan neredeyse kazara temaslar. Bu ipuçları bağırmaz, fısıldarlar. Bu yüzden birçok erkek bunları kaçırır. Gerçek dünyadaki kullanım, beden yorumlamasının temel prensibidir. Tek bir ipucu statiktir. Üç tekrar eden ipucu bir eğilim oluşturur. Kansas Üniversitesi'nden Jeffrey Hall, flört kalıplarını inceledi ve öne eğilme, bacak bacak üstüne atma, eşyalarla oynama veya saça dokunma gibi hareketlerin çekim senaryolarında sürekli olarak ortaya çıktığını buldu. Tipik bir erkek bunu fark eder ve rastgele olarak nitelendirir. O bunu gerginlik, dikkat dağınıklığı veya rutin olarak görüyor. Bunun bir fırsat olduğunu asla fark etmiyor ve fark ettiğinde ise fırsat çoktan kaçmış oluyor. Gerçek dünyadaki kullanım, onu rastgele olarak değerlendirdiğiniz anı tam olarak hatırlamaktır. Rastgele değildi. Sadece ne arayacağınızı bilmiyordunuz. Bu yorumu gerçek bir yeteneğe dönüştürmek için beş saniyelik tarama adı verilen kolay bir teknik var. Bu, kadın niyetinin hızlı bir röntgeni gibi işlev görüyor. Önce ayakları ve gövdeyi genel yönelim açısından kontrol edin. Sonra elleri kontrol edin, sıkı mı gevşek mi olduklarına bakın. Ardından yüzü kontrol edin, geçici ifadeleri ve gülümsemenin doğal olarak ne kadar sürdüğünü arayın. Başlangıçta gereken her şey bu. Ve günlük uygulama daha da kolay. Bu taramayı herhangi bir ortamda hiçbir eylemde bulunmadan sadece izleyerek uygulayın. Hareketlerinizi keskinleştirmeden önce görüşünüzü keskinleştirin. Böylece gerçek bir fırsat ortaya çıktığında tereddüt etmeyeceksiniz. Gözleri, elleri ve mesafeyi fark edeceksiniz. Kadın özleminin gizli üçgeni. Bazen iletişim istikrarlı gibi görünse de, vücudu neredeyse görünmez geri çekilme işaretleri vermeye başlar. Küçük adımlarla geriye doğru, birkaç santimetre daha fazla mesafe, kolların kavuşturulması, gövdenin hafifçe yana kayması. Bunların hiçbiri tesadüfen olmaz. Bu küçük hareketler savunma tepkileridir. Bilinçaltının sizin onun başa çıkabileceğinden daha hızlı ilerlediğinizi hissettiğinde dengeyi yeniden sağlamak için kullandığı yöntemlerdir.
Ve devam eden, yoğunluğu koruyan, bu sessiz uyarıları görmezden gelen erkek, nedenini bilmeden iletişimin kontrolünü kaybeder. Gerçek hayattaki uygulama kesindir. Herhangi bir fiziksel geri çekilme tespit ettiğinizde ilerlemeyi durdurun, konuyu değiştirin, enerjiyi düşürün, havayı yeniden ayarlayın. Kendini tekrar güvende hissettiğinde vücudu yolu yeniden açacaktır. Gözler, insan özleminin en gerçek alanıdır. Monica Moore'un iki bin on dört yılında yaptığı araştırmalar, göz desenlerinin gerçek ilgiyle değiştiğini ortaya koymuştur. Bu aşırı yoğun bir bakış değil, ayrılan, yön değiştiren ve geri dönen bir bakıştır. Yüzü tarayan, dudaklarda oyalanan ve kısa bir süre vücut bölgelerine kayıp, sonra tekrar bakışlara dönen bir bakış bu. Beden gözler aracılığıyla iletişim kurar. Özlem, duraklamalarda kendini gösterir. Bir kadın göz teması kurup, bakışlarını kaçırıp, özellikle de gizlemeye çalıştığı küçük bir gülümsemeyle geri döndüğünde, bilinçaltı size merak uyandırıyor. Gerçek hayattaki kullanım, yapmayın. O bakıştan kaçın. Bakışlarını zorlamadan istikrarlı bir şekilde sürdür. Uzun süren bakış gerilim yaratır ve gerilim de bağlantı kurar. Kadın dokunuşu nadiren açıkça bellidir. Bir kadın sizi çok erken kucaklamaz veya sebepsiz yere elinizi tutmaz. Sunduğu şey duyusal yoklamalar, ölçülü yakınlıklar, zararsız görünen küçük temaslardır. Gereksiz bir dokunuş, gülerken kolunuza dokunan el, ortak alanda hafifçe dokunduğunuzda geri çekilmeme. Bu eylemler sinyallerdir. Ancak emin olmayan erkeğin hatası her şeyi rastgele veya tesadüfi olarak görmesidir. Tesadüfi teması, izin verilen temastan ayırt edemez. Tesadüfi temas hızlı, sert ve anında geri çekilmeyle gerçekleşir. İzin verilen temas ise bir an daha sürer veya tekrarlanır. Geri çekilmezse izin veriyordur. Tekrar yaparsa davet ediyordur. Davranış üzerine yapılan çalışmalar istikrarlı bir örüntü ortaya koymaktadır. Kadınlar ilgi göstermek için sözlü ipuçlarından çok sözsüz ipuçlarına güvenirler. Erkek konuşarak etkilemeye çalışırken kadın bunu yakınlıkla gösterir. Erkek büyük hareketlerle güç gösterirken kadın incelik, duruş ve yakınlıkla çekicilik sergiler. Gerçek hayattaki uygulaması basittir. Eğer içgüdüsel olarak yaklaşıyor, vücudunu size doğru yönlendiriyor ve rahatsızlık duymadan hafif temasa izin veriyorsa, bu duygusal kapıyı açtığının bir işaretidir. Vücudu sizin fark edip etmediğinizi kontrol ediyor.
Güvenle ve doğru bir şekilde ilerlemek için üç yeşil kuralı adı verilen temel bir prensip vardır. İlerlemeden önce vücudundan üç net olumlu işaret isteyin. Birincisi, gözler teması sürdürüyor, bakışlarını kaçırıyor ve geri dönüyor. İkincisi, vücut ani geri çekilmeler olmadan size doğru yönelmiş. Üçüncüsü, yakınlık, hafif temas senaryolarını kabul ediyor veya hatta başlatıyor. Üçü de olumluysa istikrarlı bir şekilde ilerlemek için onayınız var. Sadece biri görünüyorsa geri çekilin. İkisi görünüyorsa daha fazla izleyin. Üçü de aynıysa fırsatın tam olarak ortaya çıktığı an budur. Ve o anda harekete geçen erkek nadiren unutulur. Şimdi, çoğu erkeğin asla ulaşamayacağı bir derinlikte vücut okuma becerisine sahip olmayı hedefliyorsanız, daha ileri bir seviye var. Baştan çıkarma kodunda bu yetenek en ince ayrıntısına kadar inceleniyor. Orada, kadınların sözsüz iletişim ipuçlarına, gerçek psikolojiye, sosyal kalıplara ve evrimsel özelliklere dayanan flört çerçevelerine dair kapsamlı rehberler bulacaksınız. Ücretsiz içerikte bulunmayan gelişmiş yöntemler edineceksiniz. Algılanan değerinizi anında artıran duruş değişiklikleri, gerilim yaratan göz hareketleri, içsel güveni artıran zamanlama egzersizleri ve bir kadının itildiğini değil, yönlendirildiğini hissetmesini sağlayan bilinçli fiziksel ilerleme çerçeveleri. Bu, sosyal ortamları nasıl algıladığınızı ve şekillendirdiğinizi yeniden şekillendiren bir içgörü. Bunu profesyonel düzeyde öğrenmek istiyorsanız, baştan çıkarma koduna bağlantı açıklamada ve sabitlenmiş yorumda yer almaktadır. Vücut, evet sinyali verirken, ağız hala belki diyorsa, erkeğin bir şeylerin değiştiğini hissettiği, ancak nasıl yanıt vereceğinden emin olmadığı bir dönüm noktası vardır. Kadının vücudunda olumlu ipuçları algılar ancak tereddüt eder. Kadının açıklığını hisseder ancak gelmeyecek net bir sözlü ipucu bekler. Bu sessiz gecikme, açık onay için bu içsel talep, erkeği kadının gözünde belirsiz hale getirir. Bir kadın, erkeğin liderlik rolünü üstlenmediğini anlar. Belirsizliği, tereddüdü, beklemeyi sezer ve onun için duygusal yükü taşıması gerektiğini hissettiğinde çekim azalmaya başlar. Gerçek hayattaki kullanımı açıktır. Vücudu, ağzının sakladığı izni verir. İpuçlarını okumak ve yönlendirmek sizin görevinizdir. Pervasızlık değil. Kadın davranışları biyolojik koruma mekanizmalarından derinden etkilenir. Binlerce yıldır kadınlar, duygusal veya fiziksel yakınlıktan önce riski değerlendirmek zorunda kaldılar. Bu yüzden nadiren doğrudan evet derler. Araştırırlar, yaklaşırlar ve geri çekilirler. Uzanırlar ve geri çekilirler.
Mesafedeki her küçük değişikliğe verdiğiniz tepkiyi izlerler. Sizi kandırmak için değil, duygusal olarak istikrarlı olup olmadığınızı ölçmek için. Nazik, sözsüz bir geri çekilme, sadece bir kontrol, sakinliğinizi, güvenilirliğinizi ve dengenizi test etmek için bilinçsiz bir rica olabilir. Gerçek hayattaki kullanımı şudur. Reddedilmeyi ancak vücudu tamamen kapandığında görün. Her dalgalanmayı nihai bir hayır olarak görmeyin. Kadın bedeni, ilgisizlikle ilgisi olmayan nedenlerle sallanır. Çevre, yakındaki insanlar, geçici şüphe, sinirlilik, geçmiş yankılar, sosyal normlar. Bir kadın size çekilebilir ve yine de kısa bir süre için yakın olabilir. Yaklaşabilir, sonra geri çekilebilir, sonra tekrar yaklaşabilir. Acemi erkek bunu tutarsızlık olarak okur. Tecrübeli erkek ise bunu yönlendirme olarak okur. Ve yönlendirme çok önemlidir. Eğer genel etkileşim yakınlığa doğru yöneliyorsa, olumlu ipuçları geri dönüyorsa, eğer vücudu kısa bir kapanmanın ardından tekrar açılıyorsa doğru yoldasınız demektir. Gerçek hayattaki uygulaması şudur. Tek bir noktayı değil, yayı takip edin. Bilim, erkeklerin bu yaygın zorluğunu açıklıyor. Araştırmacı Jeffrey A. Hall, iki bin on beş yılında çoğu insanın, özellikle erkeklerin, kendilerine yönelik flörtü anlamakta zorlandığını buldu. Kadınların ilgisini küçümsüyorlar çünkü doğası gereği incelikli olan bir dilde tam bir netlik arıyorlar. Bu yetersizlik değil. Bu pratik eksikliği. Ve burada geliştirdiğiniz şey pratik. Gerçek hayattaki uygulaması özgürleştirici. Bunda yetersiz olduğunuzu düşünmeyi bırakın. Kusur sizde değildi. Yorumlama çerçevenizdeydi. Bu yorumu eyleme dönüştürmek için mikro yükseltme vardır. Onu korkutmadan, hevesli görünmeden ve sınırları aşmadan ilerlemenin en güvenli ve etkili yoludur. Biraz daha yaklaşırsınız. Bir saniye daha göz teması kurarsınız, hafif bir dokunuş ekler ve sonra geri çekilirsiniz. İzleyin. Her zaman izleyin. Eğer vücudu alıcı kalırsa bir adım daha ileri gidin. Yaklaşırsa tekrar adım atın. Biraz uzaklaşırsa sabit kalın. Baştan çıkarma bir sıçrama değil, bir eğimdir, bir ritimdir, sürekli bir yorumlamadır. Ve bu ritmi kontrol ettiğinizde bedeni size tam olarak nereye gideceğinizi gösterir. Bedeni ağzından çok önce evet sinyalini verir. Bu yüzden okuyabilen erkek asla zorlamaz. Sadece zaten uzatılmış olanı takip eder. Sonuç, bedenini yorumlamak, gücünüzü yeniden kazanmaktır. Hiçbir erkeğin göz ardı edemeyeceği bir gerçek var. Bir kadının bedenini okumayı öğrenene kadar her zaman kör gibi oynayacaksınız. Çok erken baskı yapıp onu korkutacaksınız.
Çok geç baskı yapıp fırsatı kaçıracaksınız. Harekete geçmek gerektiğinde tereddüt edecek, izlemek en iyisi olduğunda ise harekete geçeceksiniz. Beden okuma, baştan çıkarmanın bir detayı değildir. Tepki veren erkekle yönlendiren erkeği ayıran temeldir. Birincisi sonsuzca tahmin yürütür. İkincisi tempoyu belirler. Birincisi onun merhametine güvenir. İkincisi ise zaten paylaştığı sessiz gerçeği takip eder. Bedenini okumak, şansı bırakmak ve komutayı ele almak demektir. Jordan Peterson, kişisel sorumluluğu erkek gelişiminin en önemli özelliği olarak ele alıyor ve bu durum burada mükemmel bir şekilde uyuyor. Bir kadının bedenini okumak, sosyal farkındalığınızın sorumluluğunu üstlenmektir. Kadınları belirsiz ipuçları için suçlamayı bırakmak, çekingenliği suçlamayı bırakmak, şansı suçlamayı bırakmaktır. Kadın beden dilinin odak noktasını bildiğinizde canlı, derin ve net olduğunu kabul etmektir. Bedenini okumak, sözlü onay bekleyen erkeğin bekleme duruşunu bırakıp, gerçeği okuyan erkeğin proaktif duruşunu benimsemektir. Görev sizin ve bu güçlendirici çünkü sosyal olarak pratik yapabileceğiniz, geliştirebileceğiniz, inceltebileceğiniz ve keskinleştirebileceğiniz anlamına geliyor. Bu yeteneğin gerçek faydası anında ortaya çıkıyor. Risk almadan önce kapalı sinyalleri fark ederek gereksiz reddedilmeleri ortadan kaldırıyorsunuz. İlginin kaymadan önce yakalayarak pişmanlığı azaltıyorsunuz. Bedeninin sağladığı duygusal ritmi kavradığınız için iletişimleri güvenle yönlendiriyorsunuz. Kadın bedenini okumak, tahmin kaygısını, hata korkusundan donup kalmayı, bilinmeyenden duyulan korkuyu ortadan kaldırır. Kesinlik, netlik ve komuta ile hareket etmeye başlarsınız. Baştan çıkarma artık şans işi olmaktan çıkıp ustalık haline gelir. Ve sakın yanılmayın. Beden okuma bir numara değil, aldatma değil, performans değil, sosyal zekadır. Bitirilmiş erkeksi algıdır. Çoğu erkeğin asla uygulamadığı incelikleri algılama yeteneğidir. Bunu başardığınızda her şey değişir. Onun arzularını tahmin eden adam olmaktan çıkarsınız. Onun gerçek duygularını gören adam olursunuz. Ve daha fazlasını isteyenler için daha derin, yapılandırılmış, gelişmiş bir zemin var. Baştan çıkarma kodu. Orada sadece sinyalleri öğrenmiyorsunuz. Kadınsı, sözsüz ifade sisteminin tamamına hakim oluyorsunuz. Testlerle başa çıkmayı, ilgiyi ve ilgisizliği çözmeyi, varlığınızı geliştirmeyi, niyetle fiziksel olarak yükselmeyi, duruşu, bakışı ve ritmi ayarlamayı öğreniyorsunuz. Bunlar dağınık ipuçları değil, gerçek psikolojiye, davranış araştırmalarına ve güncel sosyal dinamiklere dayanan organize yöntemlerdir. Beden okumayı etkili bir eyleme dönüştüren motordur. Ortalama erkekleri arzu, bağ ve varlık uyandıranlardan ayıran şeydir.
Başlangıç seviyesinin ötesine geçmek ve oyuna gerçekten hakim olmak istiyorsanız, baştan çıkarma kurallarına dair bağlantı açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda yer alıyor. Bundan sonra artık karanlıkta hareket etmeyeceksiniz. Okuyacaksınız, anlayacaksınız. Siz,